Şiirimiz coşku temalı, bir yoğunluk içeren, coşkulu bir ruh haliyle söylenmiş, bunu yansıtan bir şiir. Mevlana'nın coşkunluğu çok, yani pek çok şiirinde bunu görürüz. Şuride diye yazsanız buradaki şuridem fiilinden yola çıkarak mesela Mevlana'nın Divan-ı Kebir'ini alıp onlarca mazmun, onlarca kelime, kavram karşımıza çıkabilir. E, Sufiyane bir söyleyiş, e, arifane bir söyleyiş, aşık, aşıkane aynı zamanda. Ama e, mesela sufilikte, mistisizmde bugün baktığınız zaman işte sükunet, e, dinginlik, e, huzur, bunlar önemsenir. Yani insanların iç huzurunu kazanması, işte pek çok e, şeyde e, bunlar e, bize öğütlenir ya da insanlar bunu ararlar. Ama Mevlana'da bir coşkunluk, bir e, alt üst olmuş e, durum var. E, tabii bu bambaşka bir e, hal. E, Mevlana'nınki ayrı bir durumu ifade ediyor. E, tabii bu herkes için geçerli olmayan bir şey. Herkese tavsiye edilmeyecek bir şey veya tavsiyeyle olacak bir şey değil. Yani o hali yaşamak çok başka bir şey. Yani bizim içinde bulunduğumuz şartlarda, dünyada e, bu hali kendinde tecrübe eden insan var mıdır? Onu da bilmiyorum tabii. Böyle bir e, coşkunlukla söylenmiş. Tabii şiiri okuduğumuz zaman bir ilahi aşkı terennüm ettiğini görüyoruz ama bir de Şems-i Tebrizi hasreti, Şems-i Tebrizi'ye olan e, sevgi, e, ondan uzak kalmanın verdiği kavuşma arzusu, özlem e, de dile getiriyor. Bunlar birbirine geçmiş e, durumda. Yani e, ama sonuçta bir ilahi yöneliş, yani e, Hakk'a yöneliş, oradan gelen bir e, coşku var. Bu tabi e, aşıktan kaynaklanan değil de maşuktan kaynaklanan, yani e, maşukun bahşetmesiyle oluşan bir şey bu. E, sevgi, coşkunluk, özlem, aşk. Evet. Türkçesini de okuyalım.
Tabii benim e, yorumumla, yani bu farklı şeyler söylenebilir ama kısıtlanmış oluyor. Yani burada birkaç e, kelimeye sığdırmış oluyorsunuz. E, çağrışımları kaybediyor yani tercüme olunca. Yine coştum, öyleyim ki canına yemin. E, yani bu aslında şeyi hatırlatıyor. E, sorma deriz ya Türkçe'de.
Ne?
Böyleyken böyle, yani işte öyle bir ifade. Hafız'ın e, şiirindeki Hafız belki buradan almış da olabilir. Der, derd-i eşki keşide emki mepors diyor. Yani bir aşk derdi çektim ki sorma. Bir ayrılık zehri tattım ki sorma. Ona benzer bir ifade. Ee, yine coştum öyleyim ki canına yemin. Hangi bağla bağlasan, hangi zincirle bağlasan böyle diyebiliriz. Koparırım. Aslında koparırım da yetmiyor çünkü fiilin ettirgen yapısı var. Parçalarım anlamında, darmadağın ederim anlamında e, canına yemin. Bu da e, sevgilinin canına yemin ediyor. Yani e, bu çok yaygın bir şey değil. Yani Mevlana'nın e, bu ifade biçimi, yani diğer şairlerde bu kadar karşımıza çıkmaz. Öyle bir zincirli deliyim ki devleri bağlarım. Yani divane kelimesi div kelimesinden geliyor. Div, şeytan, cin, peri demek. E, cin çarpmış kişi demek divane. Yani kelimenin aslı oradan geliyor. Delilerin işte cine, cine şeytana tutulmuş kimseler olduğu. Başka dillerde de böyle ee, inanışı var. E, muhtemelen de öyle olabilir. Yani bunu bilmiyoruz. E, kelime oradan geliyor. E, bu kelimenin kendisiyle de bir oyun oynuyor. Yani öyle zincirli der, yani zincir ancak zapt edecek durumda. Kendisine ve başkalarına zarar verecek saldırgan yapısı olan bir deli ama devleri, cinleri, peri, perileri bağlayabilen özelliği de var. Yani bir çelişkili ifade, paradoks,
Deli, hocam deli kuvveti var derler ya Anadolu'da.
deli, deli, deli yok.
Onunla ala, onunla alakalı bir şey mi?
Yani bu, yani onu da canlandırabiliriz zihnimizde.
Ama hani
Yani zapt edilmez bir deli. Yani Biraz şeyde zaten bir önceki mısrada demişti, yani hangi zincirle bağlasan koparırım atarım. Yani zincir dayanmaz.
Sınır yok.
Aynı zincir
Şelale gibi.
Evet, evet.
Coşan bir derman.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Tabi orada başka bir amaçla söyleniyor ama
Köpüren coşan.
İfade aynı.
burada da bir e, aşikane bir şey gibi düşünsek, e, Mehmet Akif'in o şiirini e, kükremiş sel gibiyim, onu mesela e, bir
Kırarım ben zinciri.
Orada da bir delilik var.
aşık için de söylenebilir. E, aşıka Bağdat sorulmaz diye bir şey var ya şarkı.
Benim de aklıma şelale geldi.
Evet.
Yüksekten çok gür akan, coşkun akan bir ırmak.
Yani evet. Yani bir e, zapt edilmezlik, kabına sığmazlık e,
Hocam Bağdat'a giderken yetmiş defa Bağdat'ı sorduk. <laughs> Gelene soruyoruz, gidene soruyoruz.
sordunuz mu? Aşık değilmişsiniz. <laughs> Aşıka Bağdat sorulmaz. Ama kuş dilini bilirim. Süleyman canına yemin. Süleyman kuş dilin bilir dediler. Süleyman var, Süleyman'dan içeri diyor Yunus Emre. Ee, Süleyman karıncanın dilini de biliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in şahitliğiyle.
Evet. Şeyde var hocam, bir şiir var. Nemletun caat bir ricülün minel cerat. To Süleyman'e kon ey hale necat.
Evet.
Evet.
Süleyman çok büyük bir padişah, büyük bir peygamber.
Evet.
Ee, Davut Aleyhisselam'ın mirasçısı, e, mabedi yapma e, şerefi ona ait oluyor.
Evet.
Büyük bir saltanata sahip. Saltanatı çok seviyor, dünya malını da çok seviyor ama e, orada da diyor ki işte Allah'a şükretmek için ben onu seviyorum. E, atları çok seviyor. E, hatta onunla ilgili pek çok İsrailiyat rivayetler falan da var. İkindi namazını geçirdiğine dair. Tabii onlar Kur'an-ı Kerim'de olmayan şeyler. Ama Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman'ı e, aklayan, onu yücelten ifadeler var. Süleyman müşrik olmadı, o mümin Müslümanlardandı diye. Çünkü e, Yahudi kültüründe, literatüründe böyle şeyler var. E, Süleyman'ın eşi onu güya putperestliğe e, sonunda yöneltiyor ve son zamanlarında öyle bir yola giriyor diye. E, onu Kur'an-ı Kerim e, reddediyor ve onun doğrusunu bize söylüyor. Burada da tabi E, divanelerden dive şeytana, e, cinne periye geçti. Oradan Süleyman peygamber çağrışımı yaptı. Süleyman peygamberin e, bütün o mahluka e, hükmetmesi, cinlere, perilere, işte onlara iş vermesi, çalıştırması, hatta işte Hazreti Süleyman e, vefat ettiği zaman ayakta vefat ediyor. Asasına dayanmış bir vaziyette. Ee, orada da gene Kur'an-ı Kerim'in ötesinde bazı e, hikayeler de var. Dua ediyor, Ya Rabbi beni e, ayakta canımı al. E, yoksa bunlar çalışmayı bırakırlar. E, cinler, periler korkuyorlar çünkü. E, peygamberler de çürümediği için yani o sürekli e, ayakta duruyor. Yani öldüğü halde. Ve onlar da durduğu için orada bakıyorlar ya yemek yemiyor, bir şey yapmıyor, kıpırdamıyor ama bu Süleyman sonuçta yani her şey olabilir. Çünkü büyük bir hükümdar ve pek çok olağanüstü e, hali var. Yani o yüzden kimse bir şeye cesaret edemiyor. Fakat sonunda öyle bir, bu gene hikaye tabii, yani ben hikaye anlatıyorum, seçmiyorum. Ee, Hazreti Süleyman'ın heykellerini yapmaya başlıyorlar. Tanrılık atfetmeye başlıyorlar. O yüzden artık karınca şeyler, kurtlar, e, ahşap kurtları devreye girerek onun insan olduğunu, ölümlü olduğunu göstermek için Allah'ın hükmüyle harekete geçiyorlar ve asasını yiyorlar ve böylece kırılıyor ve Hazreti Süleyman düşüyor. O zaman onun vefat ettiğini anlıyorlar. Kur'an'daki şeyle de çerçeve aynı ama bu kısım dolduruluyor. Derler ya, roman işte kurgu var bunda, niye kızıyorsunuz? Yani bu kısmı e, kurgu olabilir veya bazı şeyler, rivayetler gelmiş olabilir. Süleyman bahsi de bu. Süleyman kuş dilini biliyor ama işte başka şeyler de var. Rüzgara hükmediyor. Ee, şeyde e, Yahudi rivayetlerinde bir halısı var. Uçan halı hikayesi de oradan aslında geliyor. Ee, bu Binbir Gece masallarında. İşte Hazreti Süleyman o halıya binip her yere gidiyor. Ee, Müslüman kaynaklarda da bazı şeylerde işte tahtadan bir şey var. Tahtı revan gibi ona binip uçuyor. Rüzgar onu götürüyor gibi şeyler var. Evet.
İstemem fani ömrü, sensin benim aziz ömrüm. İstemem gamlı canı, sensin canım, canıma yemin. Burada maşuğa hitap var. Yani sadece ona yöneliş var. Başkasından ilgisini kesme söz konusu. Sen benden gizlenince hep karanlık ve küfrüm ben. Sen bana görününce Müslümanım canıma yemin. Yani e, burada da aynı. Yani iki, aynı bir önceki beyti e, güçlendiren, pekiştiren ifade. Yani sevgiliden uzak kalmak, e, karanlığa gömülmek demek e, ve İslam'dan da uzak kalmak anlamında. Küfür zaten aynı zamanda karanlık e, demektir. Yani örtmek olduğu için e, bu şekilde bunu da böyle tevil edebiliriz. Testiden bir su içtiysem hayalini onda gördüm. Senin hayalini da buradaki. E, sensiz bir nefes aldıysam pişmanım canına yemin. Şimdi testide su içersiniz veya bir bardakta su içtiğiniz zaman suda bir insan kendi yüzünü görür, yansımasını görür. Burada aşık kendini değil de sevdiğini görüyor. Yani e, bu güzel bir e, ne diyelim imge.
Orada kaybolmuş.
Yani e, artık yokluk, hiçlik, mahviyet e, durumunda. Yani suya baktığı zaman kendi yüzünü görmüyor, sevdiğini görüyor. Yani bu e, bir e, maşukta yok olma.
Fena fi şeyh makamı.
Maşukta fena fişşeyh, fena
Burada fil, fil Resul,
Nafi Resul.
yani fena fillah hepsinden bir parça olabilir.
fena fillah.
Yani e, temkinli söylüyoruz. Çünkü e, şiirde hem Şems-i Tebrizi var ama Şems-i Tebrizi değil. Yani e, ilahi bir aşkı terennüm ettiği için. Ama şeyh de, mürşit var çünkü biraz sonra mürşit kelimesine geçecek. Yani hepsi iç içe. Yani Şems'e hitap var e, ama bir zaman sonra Şems de aslında Şems de fena fillah oluyor yani Mevlana'nın gözünde. Şey gibi yani e, Fuzuli'nin Leyla Mecnun'undaki gibi Fuzuli e, de o hikayede Mecnun artık Leyla'yı tanımıyor. Yani başka bir e, aşamaya geçmiş oluyor. E, onun gibi bir his yani.
Sensiz göklerde de olsam kara bulut gibi gamlıyım. Yani ne kadar iyi durumda olursam olursam olayım, e, maşuktan, sevgiliden veya işte e, Rabbinden insanın veya işte mürşidinden, artık hangi şey için söylenecekse söylensin. Yani hangi iyi yaşam olursa olsun iyi, iyi değildir. Gökte de olsa o aslında kapkara bir buluta benzer. Yani iç açıcı bir durum değil. Ee, sensiz güllükte de olsam zindandayım canıma yemin. Yani gül bahçesinde de olsam bana zindan gibi gelir. Çünkü e, sensiz nefes almak pişmanlık sebebidir. O zaman bu da e, sensiz gül bahçesinde olmanın bir güzelliği yoktur. Kulağım adını dinler. Burada e, sema-i guşimen, kulağımın dinlediği şey senin adın. Yani aslında tercüme öyle olması lazım. Kulağım adını dinler.
Her şeyde seni duyuyorum.
Evet. Sema-i huşimen camet. Yani aklımda ise senin kadehin, senin sarhoşluğuna, senden gelen e, sekir hali, yani kendinden geçiş hali var. Yani aklım da bende yok aslında buradaki şey. İmar et beni artık çünkü viranım canına yemin. Burada mesela yaygın bir mazmun, e, aşıklar haraptır, virandır, e, kendilerini böyle tanımlarlar. Ama burada bir şey var, e, farklılaşan bir durum var. Diyor ki e, beni imar et. Yani imar olmayı isteyen, isteyen bir aşıkla karşı karşıyayız. Yani mesela Hafız'a bakın, Fuzuli'ye, Baki'ye, Şeyh Galip'e, ne bileyim şairlere baktığınızda mazmun olarak veya başka şairlere hep bir o viran olma veya harap olma halinde kalış vardır. Onun ötesi görünmez. Ee, ama burada e, kavuşmayı ifade eden bir şey aslında. İmar et beni.
Aşkta viran gönül mağdur istemez.
Mamur, evet. Burada istemez ama istiyor yani.
Fatih, Fatih, Fatih.
Evet. Evet.
Evet, bu, bu kısımlar sadece çevrilse yeterlidir. Yani çünkü bu, bunun üzerinde ne kadar konuşsak e, konuşuruz ama e, çok fazla söylenecek bir şey de yoktur. Yani şiir bu sonuçta duygu, e, bir e, hal, halin kelimeye dökülmüş şekli, yani ne kadar kelimeye dökülmüşse, yani ödünç bir şeydir, yani ifadedir bunlar. Yetersiz. Deruni some bu mescid. Burada vezinden dolayı some mescid diye